Evet arkadaşlar, İzmir Tire Treni kalkıyor şu anda. Biraz acele ettim. İki vagonlu. Makinist bize el salladı gördüğünüz üzere. Ve gitti arkadaşlar. Ha, çok güzel korna çaldı yalnız. Çok güzel. Şimdi yük treni geliyor. Onu da çekeceğim şimdi arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi Torbalı istasyonu. Şimdi yük treni geliyor. Şöyle büyüteyim. Arkadaşlar yetiştim bayağı, koştum çekmek için. <laughs> Şimdi yük treni geliyor. D yirmi dört binlik bir lokomotif. Çok uzun değildir inşallah. Çok uzun. Gelecek şimdi. Evet. Geliyor şimdi. Şarkı çalıyor arkadaşlar. D on sekiz mesela şaşırırım bu arada. Geliyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ve geliyor. Arkadaşlar yük treni geliyor şimdi. Bazen konuşmayacağım arkadaşlar ara sıra, haberiniz olsun. Yük treni çok nadir geliyor. Odunlar var orada arkadaşlar. Şöyle büyütsem daha yavaş geliyor. Geldi şu anda. Evet ve geldi. İki vagonlu geldi. Keşfe çekmek için koştum bayağı. Şimdi lan yanlış yeri gösteriyorum ben. Şimdi yük trenini çekeceğiz arkadaşlar. Burada durarsa şaşırmayacağım bu arada. Karşıdan tren. Evet. Evet. Hmm, yük treni geldi. Bir yaklaşamadı arkadaşlar. Yavaş geliyor. Hızlı gelse. Var ya, buradan bir hızlı geçiş yapsa şaşırırım bu arada. Hı, geliyor. Müzik çalıyor arkadaşlar. Ya, geldi yük treni arkadaşlar. Şimdi biz arkadaşlar koşuyoruz şu anda. Çekmek için elimizden geleni yapıyoruz. Şuradan çekeceğim.
Videoyu açtım orada. Hadi bakalım, yük treni D yirmi dört bin geliyor. Hadi bakalım. Bakın İzban'la geldi. D on sekiz bin ise şaşırırım bu arada. Bence D on sekiz bin olma ihtimali yok. Bence arkadaşlar. O geldi ve yük treni geldi şu anda İzmir. D yirmi dört bin motor sesi çok iyi. Ben bunu seviyordum arkadaşlar. Evet, yük treni geldi arkadaşlar. Torbalı garından çıkıyor şimdi. Evet. Şimdi çıkıyor. Gitti. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın ve bay bay.